Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda sizden gelen sorulardan bir tanesine cevap vereceğiz. Aslında bize gelen bu soru yıllardan beri Ramazanlarda veya Ramazan haricinde de sorulan bir soru. Çok sık karşılaşıyoruz bu soruyla. Bize gelen soru şu şekilde. Hocam, İzlanda'da yaşayan Müslümanlar günde 19 saat oruç tutarken Yeni Zelanda'da yaşayan Müslümanlar günde 11.5 saat oruç tutuyorlar. Nerede eşitlik, nerede adalet? Adalet isteriz, adalet isteriz. Değil tabii. Bu konuyla alakalı gelebilecek diğer soruları da engellemek, diğer aklımıza gelen şüpheleri de engellemek için bu konuyla alakalı şöyle temelden bir giriş yapalım. İlk olarak şunu anlamamız gerekiyor. Eşitlik adalet değildir. Yani eşitlik eşittir adalet değildir. Hatta eşitlik adaletsizliktir de diyebiliriz. Hep kullanılan böyle sosyal medyada bir görsel vardır. Eğitim sistemini eleştirmek için kullanılır. İşte bir tane fil, bir tane zürafa, bir tane balık, bir tane maymun sıralara oturtturulmuştur. Karşılarında da birisi vardır. Onlara sınav yapar. Şu gördüğünüz ağaca ilk kim tırmanırsa birinci odur der. Ve tabi burada kim tırmanır? Birincinin kim olacağı bellidir. Maymunun birinci olacağı bellidir. Bu sınav adaletli bir sınav mı? Değil. Ama eşit bir sınav. Hepsinin sınandığı şey ağaca tırmanmak. Eğer ki biz de oruç gibi bir sınavda, oruç gibi bir imtihanda eşitlik arıyorsak durumumuz maymunla fili ağaca çıkma konusunda sınav yapmak gibidir. Kokmuyor lan, böyle çiçek mi olur? Bu sorudaki temel hata adaletle eşitlik kavramlarını birbirine karıştırmaktır diyebiliriz. Ama bundan ötesine geçeceğiz. Nasıl mı? Bizi izlemeye devam edin. Oldu mu lan? <laughs> Böyle mi oluyor? Oruç biliyoruz ki yemek yenilmeden, su içilmeden yapılan bir şey. Dolayısıyla sıcak zamanlarda oruç tutmak daha zor oluyor. Yani vücut su kaybetmiş, mayışmışsın, kendinden geçmişsin. Bir böyle oruç tutmak var. Bir de hava soğuk, diri, sen de sıkısın, hava da sıkı. Böyle bir durumda pöfür pöfür oruç tutmak var. Örneğin biz Ramazanlarda genelde Beykoz'da dedemlere gideriz. Orada hava buraya göre daha serindir. Özellikle bir balkon var, oradan pöfür pöfür esiyor. Çünkü oranın o soğukluğu bizim orucu daha kolay tutmamızı sağlıyor. Buraya geldiğimiz zaman hakikaten yani çok yakın mesafeler olmasına rağmen yine de çok fark edilir derecede o sıcaklığı, soğukluğu hissediyorsun. Şimdi bir de biz bunu Yeni Zelanda ile İzlanda arasında kıyaslayacak olursak, Yeni Zelanda cehennem demosu yaşarken İzlanda'da milletin tükürüğü ağzında kuruyor. Böyle bir sıcaklık soğukluk farkının arasında birisi daha çok zorlanacak, birisi daha kolay tutacaktır. Bundan dolayı aslında bir adalet var. Bu işin altını biraz daha kurcalarsak coğrafya bilgisizliğinden sorulmuş bir soru olarak bunu kabul edebiliriz. Çünkü biliyoruz ki dünya geoid yapıdadır ve dünyanın dönenceleri vardır. Yengeç ve oğlak dönenceleri. Bu dönenceler güneşin kutba en yakın noktadaki dik varış noktasıdır. Bu dönencelerin mantığını kısaca şöyle tanımlayabiliriz. Kuzey kutbu yazı yaşarken güneş kuzey kutbuna Dik bir şekilde vurmaya başlar. Ve bu yükselir, yükselir, yükselir. En son yükselebildiği yere kadar, daha sonra tekrar dünya bu tarafa aşağı döneceği için Güney Kutbu'na doğru geri döner. O son noktası işte yengeç dönencesidir. Daha sonra olay ne olur? Güneşin dik gelme açısı aşağı doğru Oğlak dönencesine doğru kayar. Bu sefer aşağısı yaz yaşarken biz kış yaşarız. Hatırlayalım, Ramazan ayı hangi aylardan? Hicri aylardan, miladi değil. Yani her sene 10 gün geriye geliyor. Bu vesileyle de 365 günlük miladi takvimin her gününde Ramazan belli bir süre sonra yaşanıyor. Her yıl 10 gün geriye gittiğini düşünürsek bir zaman sonra başa dönecek yani. Bu yıl içerisinde böyle gezeceği için Kuzey Kutbu'nda kış yaşandığı döneme de gelecek demektir Ramazan. Böyle bir durumda o zaman 19 saat İzlandalılar oruç tutmayacaklar. Yani 24 saatin 19 saati oruçsuz geçirilecek. Yani aslına bakarsak bir denge söz konusu. Ortalama 40 yıl yaşayan bir insan 2 orucu da tutacak. 19 saatte tutacak, 6 saatte tutacak. Bu böyle arada geçip gidecek. Yani her insan aşağı yukarı eşit seviyede oruç tutacak demek oluyor bu. Bu sorunun hemen arkasından genelde şu akla geliyor. Lan bu dönenceler buraya dik geliyorsa, burada 24 saat gündüz yaşandığı zamanlar kutuplarda vardı. Kutuplarda 24 saat gündüz yaşanıyorsa bu insanlar nasıl namaz kılacaklar? Bu 24 saat gündüz de 6 ay boyunca yaşanıyor. 6 ay boyunca da gece yaşanıyor. Şimdi bu insanlar nasıl namaz kılacaklar? Bu soruluyor. Bu sorunun cevabını öğrenmek istiyorsanız bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Selamünaleyküm.